Ekstrüzyon ile kes komutunun alt opsiyonlarını öğreneceğiz ama öncesinde tabii birkaç değişiklik yapmam gerekiyor unsurumda. Şuradan başlasın. Şöyle katılayım bunu. Çok pardon. Hop. Çok da fazla uçmaya gerek yok tabii. Şuraya 30 mm diyorum ve okey. Bir tane de hatta bunu yaparken onu da çizebilirdim aslında. Şuradan çizimi düzenle diyeyim ki her seferinde şu unsur ağacımı kabartmayayım ki bilgisayarım yorulmasın. Bir tane de şuradan geçen ve okey. Tamam. Şimdi şuraya bir çizim açıyorum. Ve buraya bir tane daire çizdim. Şöyle küçük bir şey. Çok önemli değil şekli şemali. Ekstrüzyon ile kesmeye geldiğimde ise ve ilk katı gövdeyi şu arkasında gördüğü için direkt otomatikmen oraya geçiyor. Ama benim istediğim o değil. Yönü çevir. Şuraya yani bunu gelip buradan tümünden dersem bunu hatta şöyle çok pardon şunu onaylayayım bir. Şu sketch'i de sileyim oradan. Bir tane de şuraya ekleyeyim aynısından. Çizimi düzenle. Dik bak. Şuradan ve okey. Şimdi oldu. Şuradan gelip çizim açıp daireyi alıp şuraya bir daire çizersem ve ekstrüzyon ile kes dersem, yönünü de çevirirsem ve şuradan tümünden dersem parçayı tamamen delip geçer. 1. Onaylarsam göreceksiniz. Gördünüz mü? Bu. Kalsın. Bir tane de şuraya çizelim. Ekstrüzyon ile kes, yönü çevir ve tümünden her ikisinden dediğim zaman bakın arka tarafa dikkat edin. Onayladığım zaman direkt yön 2'yi de açar aynı zamanda. Hem arka tarafta hem de ön tarafta kalanı tamamen keser. Güzel. Devam edelim. Şimdi işi biraz daha zorlaştıralım. Örneğin şurada bir tane dairem olsun. Şöyle okey. Katıla bakayım, tamam. Şimdi bakın tam bunun hizasında şuraya bir çizim açıyorum ve daire komutunu aldım ve okey dedim. Şimdi baktığım zaman onun hizasında mı? Evet, onun hizasında. Şimdi geliyorum. Unsurlar ekstrüzyon ile kes, yönü çevir Şuradan gelip bir sonrakine kadar dediğim zaman ve direkt bu şuradaki katı unsuru kesiyor ve onayladığım zaman arkadakine hiç dokunmuyor bile. Bakın şuna hiç dokunmuyor bile. Ve bu tam bunun tabi orijininde olmamış bu arada. Biraz kaçık olmuş. Önemli değil. Ve tam bir sonraki şu gövdeyle kesişene kadar, daha doğrusu onu kesene kadar işlemini tamamlar. Çok güzel. Alt opsiyon. Bu ekstrüzyon ile kesin alt opsiyonları. Şimdi bu arada ben bunu kaydedeyim bir. Siz de kullanırsınız. 44 numaralı parça. Kaydettim. İşi biraz daha profesyonelliğe götürelim. Örneğin şuraya çizim açıyorum. Hadi bu da kare olsun bari. Önemli değil şekli şemali. Ve ekstrüzyon ile kese geldim. Şimdi sıra nerede? Tepe noktasına kadar. Tepe noktasına kadar geldiğim zaman benden bir nokta ister. Ben dersem ki şu noktaya kadar kes, oraya kadar keser. Veya şu noktaya kadar kes, hop ona kadar keser veya da gel ne bileyim işte şu noktaya kadar kes. Sağ klik onayladığım zaman şekilde gördüğünüz gibi bunu keser. Hatta düzenlemeye geldiğim zaman yön ikisi vardır. Yön ikisini açtığım zaman tabii arka tarafı da keser. Yine aynı opsiyonlar burada geçerli. Şimdilik konumuz bu değil. Güzel. Ekstrüzyon ile katı oluşturmanın bütün özelliklerini yine öğrenmeye devam ediyoruz. Devam edelim. Bir sonraki kesme özelliğini göstermek için size önce bir yüzeye ihtiyacım var. Bunun için şöyle spline'dan oluşan örneğin işte şuradan başlasın. Ve okey. Biraz da şiddetini şöyle ayarlayayım ki nasıl bir kesme işlemi yaptığını fark edin. Şimdilik yüzeyleri daha görmediniz ama ben sadece göstereyim size. Tamam, yüzeyimizi çizdik. Şimdi gelip ben şurada bir düz sketch açıyorum. Yani çizim açıyorum. Hop, neresi orası? Heh, burası tamam. Dik bak. Ve şöyle şurayla yarısı şeyin içerisinde kalacak. Katın içerisinde kalacak. Yarısı da boşta kalacak. Ölçüsü önemli değil. Ekstrüzyon ile kes ve gelip yüzeye kadar dediğim zaman bakın altta bir tane pencere açılır. Buradan sadece şu sembolden de anlaşıldığı gibi sadece yüzey seçebilirsiniz. Yani katı gövde falan seçebilirsiniz belki ama o yüzeyin formunu almaz. Veya gelip şunu seçtiğiniz zaman bakın formunu almıyor. Görüyor musunuz? Çünkü bu bir yüzey değil. Bu yüzden yüzey gövdeyi seçiyorum ben. Daha sonra yüzeyi seçiyorum ve sağ klikle onayladığım zaman diyor ki gövdeler seçimi tut. Yani gövdeleri, tüm gövdeler mi yoksa seçili gövdeler mi? Tüm gövdeler dedim. Onun daha sonra neden öyle dediğini anlatacağım, merak etmeyin. Ve şu yüzeyi gizlersem Bakın oranın şu şekilde formlu bir kesilme işlemi olduğunu görüyorsunuz. Burada parçayı da mahvettik ama size şu an burada komutları göstermek. Bir de yüzeyden öteleme var. O yüzden şu en son yaptığım işi siliyorum. Okey. Geliyorum ekstrüzyon ile kesme. Dairemi seç. Ve şuradan yüzeyden ötele. Yine bir yüzey sorar bana. Aa, bir dakika, o gizlediğim yüzeyi bir açayım önce. Şu yüzey göze tıkla açılsın. Nerede? Ekstrüzyon ile kes. Daire bu. Yüzeyden ötele. Bakın burası açıldı ve şu yüzeyi seçtim. Bu yüzeyi seçtim ama pardon, şeyi seçmedim. Kendisini seçmedim. Şu çıkıp tekrar gireceğim. Çizimi düzenle. Ekstrüzyon ile kes. Şimdi yüzeyden ötele. Yüzeyimde bu. Ve 30 milim değil de 2 milim veya 5 milim dediğim zaman bakın bu yüzeyden itibaren 5 milim daha kesmeye devam ediyor. Gördünüz mü? Ötelemeyi tersine çevir dersem ise tam tersi yapar. 5 mm geride kalır. Ve onayladığımda ve bunu da onayladığımda şu şekilde bir görünüm elde ederim. Bir de orta düzlem kaldı. Şöyle ortadan geçen düzlemi seçiyorum ve çizim başlatıyorum. Şöyle daireyi aldım. Bakayım nereden? Şuradan. Şuradan başlıyorum çizmeye. Bir daire bu. Ekstrüzyon ile kes. Bakın ortada şu an boşta. Ama ben gelip şuradan şu an gövdeye kadar bir sonraki videoda anlatacağım. Çünkü bir tane daha gövde olması gerekiyor. O yüzden orta düzleme geçtim. Orta düzlemde her iki tarafı da kesme yapar. Ben gelip bu ölçüyü artırırsam parçanın tamamen içinden çıkacak şekilde ve onaylarsam her iki tarafı da kesmiş olurum. Hocam bunu buradan başlatıp da tek seferde kesebilirdin de niye böyle bir şey yaptın? Şunun için eğer siz şöyle bir şey yaparsanız bu boydan boya delik değil de atıyorum işte 150 mm içeride kalsın dediğiniz zaman ve şu an kesit almayı görmediniz ama geleceğiz, merak etmeyin. Ve baktığımda ben buna şu şekilde kör noktadan kesim yaptığını görüyorum. Hatta biraz şey olmuş. Biraz daha anlayacağınız şekilde küçülteyim ölçüyü.
Bak biraz daha. Tamam. İşte böyle bir şey yaptığınızda o zaman ortadan ortaya kadar, daha doğrusu orta düzlem bu şekilde işinize yarar. Kapat. Bu parçayı kaydediyorum. Bir sonraki videomuzda ise geri kalan özelliklerini öğrenmeye devam edelim.